Başka kötü huyu. Ha, Rus düşkünü ama işte çapkın o aynı.
Hayır.
Var mı abi düşkünlüğü ya?
Bak gençken. Gençken vardı.
Olimpiyatlarda Rus sporcular değil mi? Bir Sergey Bubka hayranı.
Vallahi terledim.
Yelena Isinbayeva hayranı ve C S K A Moskova taraftarı. O manada değil mi?
Evet.
Hayır. Değil mi? Şimdi gidin gözlerinin içine bakın. Ya şurada bir Rus varmış deyin. Gözleri böyle parıldıyor yani şey <laughs> canlı canlı oluyor o şekilde.
Antalya'ya falan gö- göndermeyin.
Geliyor abi.
Geliyor gözlere bak.
Toparla toparla sağa çevir gözleri.
Tolga. Rusya'da Rus varmış.
Yoktur öyle bir şey. <laughs> Abartıyor.
Peki bir alışveriş merkezi.
O alışveriş merkezi yaktı bizi.
Alışveriş merkezini hiç karıştırmayın isterseniz. Zaten alışveriş merkezinde başımıza gelenleri biliyorsunuz. Bir de biletle Rusya'ya bir yere gidemez yani.
Rusya değil.
Neresi?
Rusya değil, Moldova. Moldova.
Allah.
Moldova. Moldova ne ya?
İstanbul sınırları dışından çıkamaz.
Aa.
Kocaman adam ya.
Yok.
Çıkarım nasıl çıkamam?
İtalya.
Yok çıkamaz.
Fransa.
Yok.
Almanya.
Aa.
Güney Afrika.
Evinin erkeği olsun, evde otursun karısının yanında.
Vay.